Kızlara iki tane metre sakız aldım. Biri çilekli, biri meyveli. İkisi de çok sevecek. Kızlar <gasps> uyumuşlar. Ay ne yapacağız? Uyanmadan şöyle yanına bırakayım. Uyanınca çok sevinecekler. Sürpriz olacak. Ay bu iki cimcime nerede ya? Benim de canım sıkılıyor. Neredeler acaba? <gasps> Şurada uyuyorlar. Uyuyorlar. Ay yanlarında da metre sakız. Ay çok severim. Şunları alayım da bunlar görmeden ben bunların ikisini de bitireyim. Ay nereye gitsem acaba? Ay nereye saklansam, nereye saklansam? Ha, şu perdenin arkasına saklanayım. Görmesinler beni. Burada bulamazlar. Kızlar uyanmadınız mı da? Ay çok uyudular ya, uyandırayım. Kızlar, Elif, Kumsal. Hadi uyanın. Bakın size metre sakız. Aa, metre sakız. Nerede metre sakızlar? Kızlar size iki tane metre sakız almıştım. Elif, metre sakız almıştım anneciğim size iki tane. Buraya koymuştum uyanınca yersiniz diye. Yere mi düştü acaba? Nerede bu metre sakızlar? Hadi Kumsal aşağıya bak. Nerede acaba bu metre sakızlar ya? Bak bakayım orada mı? Ay orada da değil. Ay başka nerede olabilir? Şuraya bir bakın, burada olabilir. Bak Elif sen de oraya bak bakayım. Orada mı? Orada da yok. Allah Allah, nerede acaba? Bir de şu diğer odaya bakalım hadi. Diğer odaya bakın kızlar. Öbür odaya. Hadi git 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 git. Hadi oraya bakın. Bakın bakayım burada mı? Şuraya bakın. Burada değil. Burada mı acaba? Nerede olabilir acaba kızlar? Kızlar, perdenin arkasında Hello Neighbor var. Kesin o aldı. Hello Neighbor sen mi aldın? Bakayım. Ay vallahi Hello Neighbor almış Elif. Elinde saklama. Çıkar. Çıkar Hello Neighbor. Ay Hello Neighbor almış, görüyor musunuz? Hello Neighbor, kızların metre sakızını niye aldın ya? Ver şunu. Ay ne olacak ya, ben çiğneyi vereyim. Ben de çok seviyorum baksana çilekli. Ya çilekli benim olsun ya. Hadi ya, ne olacak be? Bir tane veriverin. Hayır olur mu ya? Kızların, ben onu kızlara almıştım. Verir misin? Şimdi onlar üzülür ama ağlarlar. Verir misin? Hem sen ne zaman geldin buraya? Kumsal, Elif sen de bunu al. Sen ne zaman geldin buraya ya? Ya versene ya, ne olacak ya? <laughs> Ben de istiyorum ya. Ya istiyorsun da ama git buradan. Hayır biz seni istemiyoruz. Sürekli kızların bir şeyini alıyorsun ya. Çık git. Çık git buradan. Gel buraya Hello Neighbor. Dışarıya çık çabuk. İstemiyoruz biz seni. Git buradan. Bir daha da gelme buraya, tamam mı? İstemiyoruz biz seni.
Marketçi, marketçi, bir sürü ürünlerim var. Çeşit çeşit cipslerim var. Hamburger jelibonlarım var. Bir sürü sürpriz yumurtalarım var. Allah Allah, niye kimse gelmiyor ya? Nerede bu çocuklar? Şuralarda bir bücür çocuk olurdu. Nerede o?
Baksana hiç satış yapamadım sabahtan beri ya. Marketçi, marketçi, meyveli yoğurtlarım var, süt burgerlerim var, metre sakızlarım var. Çocuklar, hadi gelin. Neredesiniz? Ya gelsenize çocuklar ya. Para kazanmam lazım. Satış yapmam lazım. Nerede bu çocuklar? Aha, bir tanesi geldi. Evet, ne istiyorsun çocuk? Baksana bir sürü malzemem var. Sürpriz yumurtalarım var. Jelibonlarım var. Cipslerim var. Hamburgerlerim var. Ne istersin çocuk? Hangisini istersin? Şemsiye çikolatam var. Nelerden istersin? Beğenemedin mi? Ne bakıyorsun çocuk? Alacak mısın almayacak mısın ya? Niye burada bekliyorsun? Tamam, ne istiyorsun? Hangisini alacaksın? Al bakalım. Hangisini istiyorsun söyle. Evet, seçemedin mi? Bir sürü çeşitlerim var çünkü. Şemsiye çikolata mı istiyorsun? Tamam, şemsiye çikolata 5 lira. Parayı ver bakalım. Ver bakalım parayı. Parayı ver parayı. Şemsiye çikolatayı ben sana satıyorum zaten. Bana paramı verir misin çocuk? Paran yok mu ya? Nerede senin paran?
Yok mu?
E paran yoksa ver o zaman çikolatamı. Parasız şey mi olur ya? Verir misin çikolatamı? Para gelecek. E çantana bir baksana, belki vardır. Bak hadi çantana ya. Belki içinde paralar vardır, baksana. Kız baksana çantana. Çantan burada kız. Çantanı fermuarını açıp bir baksana içine. E öyle parasız bir şey alınır mı çocuk? Baksana ya içine. Kız açsana çantanın içinde. Belki para vardır. Annen koymuştur belki içine para. Hadi açalım bakalım çantanı. Aç hadi. Aç aç aç. Belki içinde vardır. Parasız olur mu hiç bunlar? Baksana bir sürü çeşit çeşit ürünlerim var. Hadi bakalım. Ne çıkarıyor kız içinden öyle? Aa, varmış işte paran. Hadi tamam. Bu yetiyor şemsiye çikolata için. Alabilirsin şemsiye çikolatanı. Hadi al bakalım çocuk. Al, afiyet olsun sana. Marketçi, marketçi. Başka çocuklara da satış yapayım. Çok para kazanmam lazım. Marketçi, marketçi.
Elif'e iki tane sürpriz yumurta aldım. Çok beğenecek şimdi bunları görünce. Elif. Elif neredesin anneciğim? Oyuncakları burada. Elif nerede? Şunları şöyle bırakayım ben. Elif'i çağırıp geleyim hemen. Ay bunlar ne ya? Ay iki tane sürpriz yumurta. Hemen almalıyım bunları. Ay kimin acaba bunlar? Alayım ben bunları. Ay, kimsenin de değil galiba. Kimse de yok ortalıkta. Hemen alayım da kaçayım, bunları yiyeyim ben. Ay
Anneciğim sen bahçede oynuyor muydun? Gel bak sana iki tane sürpriz yumurta aldım ben. Hemen şurada. Aa, buradaydı Elif sürpriz yumurtaları. Nerede anneciğim bunlar? Bu Pepe ile Nilo'nun yanına koymuştum. Nerede anneciğim bu sürpriz yumurtalar? Sen görmedin mi?
Yok.
Sen bahçedeydin zaten. Şuralara bakalım Elif'ciğim. Gel, gel yanıma gel, hemen arayalım anneciğim. Buradaydı. Kim almış olabilir ya bunları? Ay sen kimsin ya? Elif burada biri var. Ay Hello Neighbor. Sen ne zaman gel? Aa Elif sürpriz yumurtalarını almış anneciğim Hello Neighbor. Verir misin onları Elif'in ya? Hayır verir misin Hello Neighbor? Elif gel, gel anneciğim buraya gel. Hayır sürpriz yumurtalarımızı verir misin? Hayır buraya gel. Ver, ver onları. Elif iste, iste anneciğim. Ver, ver sürpriz yumurtalarımızı. Hayır onlar bizim, verir misin ya? Ne yapıyorsun sen? Ver şunları. Ver onu da ver. Hayır ikisini de ver. İkisi de Elif'in. Ben Elif aldım onları, verir misin? Hayır ver. Elif gel. Kaç, kaç anneciğim kaç kaç. Ay ne oldu bu bebeğe, uyanmış mı ya? Ay Elif bebek ne oldu sana? Sen niye ağlıyorsun böyle? Yanaklarında kıpkırmızı olmuş senin. Niye ağlıyorsun sen bebek? Ne oldu sana? Ay ne oldu bebek, sen emziği istemedin mi? Ha? Emziğini niye atıyorsun sen?
Ben acıktım.
Ne? Acıktın mı? Daha az önce sana bir biberon süt vermiştim ben. Tekrar mı acıktın? Tamam tamam ağlama ağlama. Ay bebek çok acıkmış ya. Baksana uykusundan uyanmış. Dur dur ağlama. Hemen şurada sütün vardı. Bak şurada sütün var. Ben sana bu sütünü vereyim. Sen iç, tamam mı? Hadi bakalım iç. İç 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 iç. İç güzelce karnını doyur. Sonra mışıl mışıl uyu, tamam mı bebek? Emziği de bak nereye attı ya. Emzik de orada duruyor. Ay ne kadar çok mama yiyor bu bebek ya. Niye bu kadar çok acıkıyor? Tamam hadi ver bakalım bebek biberonunu ver. Ay Elif elimi ısırdın. Ne yapıyorsun sen ya? Ay elim ne kadar çok acıdı. Ay Elif parmağımı niye ısırdın sen benim ya? Ay inanmıyorum, bu parmağım şişecek şimdi Elif. Çok acıyor baksana ya. Kıpkırmızı olmaya başladı. Bir de gülüyorsun ya. Sen nasıl bir bebeksin ya? Ay parmağım çok acıyor. Ay Elif, elim çok acıyor. Elif inanmıyorum. Parmaklarıma bak ne olmuş elime ya. Ay kocaman olmuş Elif bu elim. Ya Elif sana inanamıyorum ya. Neden ısırdın benim elimi ya? Baksana devasal bir el olmuş elim ya. Ne yapacağız Elif? Ay bir de gülüyorsun ya. Sen nasıl bir çocuksun ya? Elif ne yapacağız bu elimi ya?
Süreceğiz.
Ne süreceğiz ya?
Krem.
Krem mi süreceğiz? Tabii önce ısırırsın, sonra da iyileştirmeye çalışırsın. Hadi çabuk elime krem sürelim de bu geçsin artık ya. Dur ben sana kremi vereyim, tamam mı? Sen bu elime kremi sür. Al Elif al. Kocaman elimle sana krem veriyorum. Hadi aç da şu elime bir sür de bu iyileşsin ya. Baksana kocaman oldu ya. Açamadın mı? Dur. Ay ben nasıl açacağım Elif, baksana ya. Elime bak ya. Parmaklarım kapanmıyor bile ya. Of, ne yaptın Elif ya? Dur yardım edeyim ben sana da açalım onu. Bekle. Al hadi al, açtım. Hadi sür şöyle elime güzelce kremi. İnsin artık bu ya. Hiçbir şey yapamıyorum. Sür. Evet. Oh çok güzel. Sür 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 sür. Güzelce sür. Evet şu parmağıma sür. Onu çok ısırmışsın. Evet oralarıma da sür. Aferin sana. Evet birazcık da masaj yap. Masaj yap bakayım hadi. Isırdığın yerleri. Evet çok güzel. Ay çok iyi geldi. İnşallah hemen geçer Elif ya. Bekleyelim bakalım bir 5 dakika, tamam mı? Evet sür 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 sür. Biraz daha sür. Elif evet. Ay baksana geçti Elif ya. Ay şuralarımı dağıt bakayım şu kremleri. Ay çok sevindim Elif. Baksana elim normale döndü. Evet bir daha ısırma, tamam mı elimi? Tamam tamam, yeter o kadar krem de. Baksana normale döndü artık, hareket ettirebiliyorum elimi. Evet geçti. Hadi bakalım görüşürüz.